Bir türlü kilo veremeyenlere derin bir nefes aldıracak, oh dedirtecek bir haberle devam edelim şimdi. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre sağlıklı olmak için kilo vermek şart değilmiş. Ama başka şartlar var. Gelin bakalım o araştırmanın detaylarına.
Yalnızca zayıf olanlar hani sağlıklı olacak diye bir şey yok.
Kilo fazlalığını dert etmemek lazım.
Kilolu insanların da mutlu olabileceğini düşünüyorum.
Harvard Üniversitesi ezber bozan bir araştırma yayınladı. Zayıflayamamanın sorun olmadığını ortaya koydu.
Sağlıklı olabilmek için kilo çok önemli değil. Kilo vermenize de gerek yok ama önemli olan kandaki parametrelerin, örneğin insülin direnci, kolesterol, şeker düzeyi, insülin seviyesi normal olması gerekir.
O araştırmada 761 katılımcının düşük yağlı, düşük karbonhidratlı ve Akdeniz diyeti gibi beslenme alışkanlıkları 2 yıl boyunca yakından takip edildi. Araştırmanın sonunda katılımcıların 3'te 1'inin hiç kilo vermediği ortaya çıktı. Hatta bazıları kilo aldı.
Yağlı, fast food, asit içecekler, işte et çok tüketiyoruz. İdeali bütün dünyanın kabul ettiği Akdeniz tipi beslenme. Bunda sebze ağırlıklı ve balık ağırlıklı.
Uzmanlara göre kilo verememek tamamen başarısızlık değil. Önemli olan anoreksiya ya da obezite gibi uç noktalarda yer almamak ve sağlıklı bir bedene sahip olmak.
Hamileliğimde canımın istediğini ama sağlıklı olanları yedim.
Sebzenin hepsini severim.
Ben et ağırlıklı beslenmeyi seviyorum.
İşte uzmanlar sizi uyarıyor.
Ben Anadolu usulü besleniyorum.
<laughs> Akdeniz.
Yani biraz bana yavan geliyor.
Özellikle sizi seçmedik, yanlış anlamayın.
<laughs> Ben öyle algıladım ama olsun, sıkıntı yok. Her şey dengeli yemek lazım aslında. Gerçekten doğru bir açıklama.